Saat kaç oldu ya? Gelmeyecek bu kız.
Bunu kovmadan önce düşünecektin.
Ya sen demiyor muydun? Başımın etini yiyor, bıktım bu kızdan kurtulayım diye. Al işte gözün aydın.
Aman gene başlama, ben yatıyorum.
Ne halin varsa gör be.
Hadi içelim.
Hadi içelim.
Güzel günlere.
Amin.
Sus kız, çarpılacağız.
En kötü günümüz böyle olsun.
Bakar mısın rakı sofrasına?
Ben gamlı hazan, sense bahar, dinle de
Kabiliyet var, kabiliyet.
Ya harcanıyorsun buralarda
vazgeç.
Şarkıcılık falan düşünüyor musun?
Azizciğim.
Yok, düşünmüyorum. Sizinle beraber olmak çok güzel bir şey.
Eğleneceğiz tabii, hadi içiyoruz.
Hadi içelim.
İçiyoruz. Bu gece uzun olacak.
Ya.
Ha baksana. Eğer sizi sıkacak olursam ne olur beni uyarın, tamam mı? Malum bu işte şişede durduğu gibi durmuyor.
Sen bizi sıkmıyorsun tatlım. Bu gece sana her şey serbest.
Hadi o zaman içelim.
İçelim. Ben şu kıza bir bakayım, nerede kaldı? Tamam, geliyorum.